Herkese selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir kart açılımıyla karşınızdayım. 14 tane Attack Machine Ticket verdiler. Bir bug olmuş herhalde oyunda. Bir 650 MB tekrardan yüklettiler. Ama bu 650 MB'ı yüklerken hani al şu 5 elması cebine ses etme diye bir şey demediler bu sefer. Dünkü ödüllerin tekrardan yenisini verdiler. Ben Goku'nun olmamıştım. 12 tane almıştım. 180 elmas almıştım. Ama 14 tane ticket ve 200 elmas verdiler. Güzel, bize de açmak düşer. 14 tane bundan var. 2 tane de Summer Break'imiz var. Şu Summer Break'leri bir açalım. 200 elmas, haftaya da bir 200 elmas daha yaparım. Artık şu Madara paketini açarım herhalde. Ya da bekletirim belki, hiç açmam. Başka bir paket beklerim belki. Dedim hemen videosunu çekeyim, harcayayım. Şimdi ne olur ne olmaz. Ulan yanlışla vermişik, şunu geri alalım falan filan derler. Ya öyle yaptıklarında zaten kartı da silerler de hani o kadar sıkıntı değil. Ama yine de hemen bir video çıksın dedim. 4 mü 5 mi? Bu kart da yapıştı bırakmıyor beni ya da. Neyse, Summer Break'ten ilk kez 4 yıldız kartımızı aldık. Evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Şu drop rate ile herhangi bir değişiklik var mı? Yeni bir şey eklemişler mi acaba? Yok, aynı şekil. Evet, umarım bu sefer hani işime yarayacak şeyler çıkar. Yani dünkü açtığımdan Sasuke vs Itachi formunun bir tane yeteneği vardı. Onu almıştım. Bakalım şimdi neler alacağız. Kabuto. İhtiyacım yok ama ihtiyacı olana çıkarsa iyi olur. Ya bendeki olan kartları bana vermesin. Yani sizlere versin. Bende olmayanları bana versin. Stat cards. Çünkü şöyle bir şey var hani kimle konuşursam konuşayım benim ihtiyacım olan kart adama yüzlerce çıkmış. Onun ihtiyacı olan kart bana yüzlerce çıkmış. Adam diyor keşke hani takas sistemi falan olsa böyle hepimiz böyle manyak karakterlere sahip olacağız herhalde.
Bir 3 daha. 4'ü görsek güzel olurdu da. 4'ü görmeyelim diyor. Kurbağacık. Hadi. Güzel kart verirsen, 4 yıldız verirsen sana sinek vereceğim. Bak sineği duyunca nasıl veriyor? Nasıl veriyor? 4 yıldız. Hadi bende olmayan bir şey. Ne olur. Bu bende var. Yani 4 yıldızı tutturdun ama bende olmayanı tutturamadın. Neyse. Şu bir geri çıkalım. Tekrardan girelim, bir totemimiz olsun. Onluyu açıyorum gençler. Umarım güzel bir şey çıkartırsın. Bak sineği duydun. Bak sinek vereceğiz ha, bak sineğin hazır. Böyle pencereyi açarım zaten. Odanın içi sinek dolar. Ben onları yakalarım sana. Hadi. 3. İyi, zaten 3'ten başka bir şey <laughs> göremiyoruz. Killer Bee'nin ağlayışı. İşte bende olan yetenek çıkınca benim yüz halim bu oluyor gençler. Ama sevinçten değil, üzüntüden. Gaara'dan gidiyoruz bakalım. Dördüncü 3 yıldız oldu. Hadi bir 4. Güzel. Bu galiba bende yoktu. Ama artık hani yeni Tsunade çıktı. Eski Tsunade'yi ne yapayım ben? Bir 3 daha. Full Shisui. Oğlum bir tane daha 4 yıldız ya. Hani bende olmayan. Hayda. Yani koskoca paketten sadece bunu verdi. Oğlum ne yapayım bunu? Bunun artık bir şeyi bile yok. Hani bir önemi bile yok. Tam belirli oranda can yeniliyor. İnsanların üzerindeki etkiyi falan siliyor. Eyvallah ama yani artık kullanmazlar yani. Kimse kullanmaz. 200 elması buna basasım var şu anda da. Sonrasında pişman olacağım. O yüzden basmayayım herhalde. Şimdi açsam ultiyi çıkarabilir miyim? Bakayım level 1. Level 1 400 çakra 66 saniye. Çıkmaz ya gençler. <laughs> Açmayacağım, denemeyeceğim. Yani bu kart açılımımız buraya kadardı diyelim o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.